Herkese merhabalar arkadaşlar. Bölümde yepyeni bir seriye başlamıyoruz. Bu bölümde arkadaşlar Survival'a başlıyoruz. Evet, normal bildiğiniz klasik bir Survival'a başlıyoruz da ben şeyi açmıştım. Hah, burada. Arkadaşlar bu seride bayağı bir şeyler yapmayı düşünüyorum. Hani demir farmından tutun buğday farmına, buğday farmından tutun başka şeyler farmına, başka şeyler farmı o ne ya? Totem farmı tarzı şeyler yapmayı düşünüyorum. Ha, bunu yapabilir miyim? Orası tartışılır. Yapmaya çalışacağım arkadaşlar. Bence yaparım. Şu sandığı almak istiyorum. Arkadaşlar ben bir şeyim var mı benim? Odunum var tabii ki de. Bir crafting. Çak bakalım şuraya. Bir çubuk. Kazmam var zaten abi. Ben neden kazma yapmaya uğraşıyorum? Şuradan hemen bir madene girelim. Ufak bir maden. Ha bari şuradan bir kürek yapayım ya kendime. Değil mi arkadaşlar? Evet dediğinizi duyuyorum gibiyim. Ama duymuyorum çünkü evet demiyorsunuz muhtemelen. Abi granit mi gerçekten? Kafayı yiyorum. Çakıl. Çakıl. Taş. Çakıl. Çakıl. Taş. Tamam. Şuradan birazcık taş kasmak istiyorum arkadaşlar. Bu arada geceyi yer altına geçireceğim. Hani akşam ev yapmayı düşünmüyorum açıkçası. Hani yapsam mı onu da bilmiyorum ama muhtemelen yapmam gerekecek. Aynen ya, yapayım ev. Şuradan biraz taş kassam yeterli olacaktır herhalde ya. 18, 19 tane yeterli olur mu sizce? Yeter de artar. Şu tarafa gidelim. Gayet iyi, tamamdır. Kurt ama kemiğim yok ya. Ağlıyorum şu anda. Çok üzgünüm. Bir tane kazma. Kılıca gerek yok abi. Tamamdır. Bir tane de ocak abi. Arkadaşlar kurtlardan hiçbir şey düşmüyor değil mi? Aynen abi, hiçbir şey düşmüyor. Keşke bir kurt eti ya da kurt derisi düşseydi. Bence milyar kat daha iyi olurdu. Yosunlu kırık taş toplayalım abi. Hani ileride belki ihtiyacımız olur. Bu arada bunlardan yosunlu kırık taş yapılabiliyor. Yosunlu taş duvar yapılıyor mu? Aa, yosun bloğundan da yapılıyormuş bu. Vay be. Neyse zaten tayga biyomundayız. Hani Şuradan ben şu ormandan bir çıkmak istiyorum. Yani geceyi bir ormanda geçirmek istemem açıkçası. Biraz ilerleyelim. Belki tatlı meyve bulurum ve tatlı meyve bulursam alacağım. Şuradan burada neler varmış hemen bir bakalım. Abi benim de çok az ağaç var. Ben ağaç olmadan geceyi nasıl geçireceğim acaba? Ha, birazcık odun kömürü yapsam iyi olabilir sanki, değil mi? Ha, bir ağaç şimdilik yeterli olacaktır sanki. Biraz da etrafı keşfetmek ve adam gibi bir yer bulmak istiyorum. Şu ormandan çıkmak istiyorum çünkü. Bu arada arkadaşlar tayga biyomunda spawn olmam gerçekten çok iyi bir şey. Yani tayga biyomu iyidir. İyidir. Arkadaşlar sonraki bölümde muhtemelen maden yaparız. Hatta onunla ilgili bir tekerleme de var. Fakat söylemeyeceğim onu. Evet hemen biraz ilerleyelim. Burada bir yer yok sanki ya. Hani gölün ortasında bir adaya da yerleşmek istemiyorum şahsen. Neden öyle bir şey yapayım ki? Değil mi arkadaşlar? Hemen şuradan bir gece oluyor herhalde. Bakayım bir, aynen gece oluyor. Hayır abi gece olmuyor. Ben kafayı yedim. Bakalım güneş de yok ki ya. Şuradan biraz ağaç keselim. Keselim, kıralım. Arkadaşlar sonraki bölümde maden yapacağız. Sonrasında o madende birazcık demir ve birazcık kızıltaş bulmak istiyorum. Çünkü ben direkt bir buğday şeyi yapmak istiyorum. Farmı demeyeyim. Abi burada bu bir ölü çalı ne arıyor? Bunlar sadece çöllerde oluyor diye biliyorum. Neyse demek ki sadece çöllerde olmuyormuş. Onu öğrendik. Keşke elitram olsaydı. Of ya neyse. Sonraki bölümlerde elitra buluruz herhalde. Tabii önce Ender Dragon'ı kesmem lazım da neyse artık. Abi çok fazla kahverengi mantar vardı abi. Kahverengi mantar var fakat abi kırmızı mantar olmadan bunlar bizim ne işimize yarayacak? Değil mi yani? Değil mi arkadaşlar? <clears throat> Ha bu arada arkadaşlar hala hastayım. Ya hala hastayım demeyeyim de bu arada arkadaşlar bunu dün çektim. Ya bugün yayınladım, yayınlayacağım ama dün çektim. O yüzden bugün iyileşmiş olabilirim fakat dün hastaydım. Biraz ilerleyelim. Video 6 dakika olmuş. Minik bir ev yapıp videoyu bitirsem mi acaba? Arkadaşlar ev yapmayı düşünmüyorum açıkçası. Hani ne yapacağım biliyor musunuz? Minik topraktan bir ev yapmayı düşünüyorum hani. Çok iyi bir ev değil. Tilki ama tilkilerden bir şey düşmüyor herhalde.
Hani çok güzel bir ev olmasın. Fakat bizi de birkaç gece idare etsin diye düşünüyorum. O yüzden şuradan birazcık torpak toplamam lazım. Hem bu araziyi de düzleştirmiş olurum ve ben buraya yerleşmeyi düşünüyorum. Ormanın ortasında bir açıklık. Bu arada arkadaşlar şimdi şöyle videoyu bitirmeden benim bu evi yapmam lazım. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4. Bu kadarlık bir ev yeterli olacaktır şimdilik. Ha, çok da büyük yapmak istemiyorum. Dediğim gibi torpağım sınırlı. Aa, kütük. Beleş. Alırım. Evet arkadaşlar, bence bu evi yapıp bitirelim videoyu. Hemen kır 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 kır. Gece olmuyor. Tamam. Arkadaşlar ilk videomuz bir tık kısa olabilir. Abi torpağım mı bitti gerçekten ya? Sinirim bozuldu. Bu ev yapma videosu bir tık kısa olabilir. Bu arada arkadaşlar sonraki bölümlerde daha güzel evler yapacağım. Ama önce kuvarsım ve daha çok şeyim olmalı. Tahtam olmalı. Zaten bildiğiniz üzere bu ilk bölüm yani. İlk bölümden hemen çirkin bir ev yapılır. Tabi bazı YouTuber'lar var. Şimdi isim vermek istemiyorum. İlk bölüm ev yapmıyorlar. İkinci bölüm efsane bir villa yapıyorlar. Fakat ben o YouTuber'lardan değilim. Ben ilk bölüm dandik bir şey yapan YouTuber'lardan. Ev yapan YouTuber'lardanım. Şuradan bir tane kapı istiyorum. Kapı, evet Türkçem bozuldu. Kapı ne ya? Kapı istiyorum. Şurayı kıralım. Kapımızı, Allah'ım ya. Kapımızı koyalım. İçeriği aydınlatalım. Kapıyla değil tabii ki. İçeriği aydınlatalım. Crafting'imizi alalım. Yavaştan da videoyu bitirelim abi. Evet, şuraya hemen bir yerleşmek istiyorum. Kısa. Şu. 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 Evet arkadaşlar, o zaman bu videodan da bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bye bye.